Espor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız.
U M iki bin yirmi bire sayılı günler kala Baui Sports LoL takımını tamamladı. Bir süredir destek ve orta koridor oyuncularını arayan takım, iki öğrencisiyle kadrosunu tamamladı. Maui Sports, yeni medya bölümü ikinci sınıf öğrencisi Atakan, Nemea, Turan orta koridor ve dijital oyun tasarımı bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Talha Batuhan, Meliodas Kılıç da destek oyuncusu olarak kadroya alındı ve U M iki bin yirmi bir için kadrosunu tamamladı. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor, Valorant kadrosundan iki ayrılık haberi duyurdu. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe ekibi, sosyal medya hesabı üzerinden Valorant kadrosunda yer alan Duhan, Duhax, Kurtaran ve Utku Onur, Dedim Aydın'ın karşılıklı anlaşmayla takımdan ayrıldığını belirtti. Ayrıca Sarı Lacivertli ekip, oyuncularına teşekkür etti. Heroic, koronavirüs kriziyle mücadele ediyor. Deneyimli Danimarka merkezli organizasyon yaptığı açıklamada, dün oynanan Pain maçından sonra sevilen oyuncuları Casper, Kadian, Möller ve Reni T S Madsen'in test sonuçlarının pozitif çıktığını ve Casper'ın hafif semptomlarla mücadele ettiğini belirtti. Testi pozitif çıkan oyuncuların bugün oynanacak Big maçında yer almak istedikleri duyurulurken oyuncuların takımdan uzakta izole kalacakları açıklandı. Intel Türkiye C S G O Ligi, şike iddialarıyla çalkalanıyor. Geçtiğimiz günlerde oynanan Team Spartan ile Şahangiller Esports'un maçında, Team Spartan'ın beş dakikalık mola sonrasında takımda yeterli miktarda para olmasına rağmen pompalı tüfekle tura başlayan ve bilerek on dört dokuz önde olduğu maçı on dört on altı kaybetmesi ligde şike iddialarını harekete geçirdi. Durumu inceleyen Intel ekibi, yaptığı soruşturmada Team Spartan'ın şike değil moral ve motivasyon eksikliği yüzünden lige devam etmemek için bu hareketi yaptıklarını açıkladı. Olayda iddiaların odağı haline gelen Şahangiller Esports, takım hakkında manipülatif paylaşımlarda bulunan beş kişi hakkında hukuki süreç başlattığını duyurdu.
Fearless.